Tavuktan güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Güzel bir tarifim daha olsun. Burada iki diş sarımsak var. İçine elinizde yoğurt suyu varsa yoğurt suyu, yoğurt suyu yoksa benim gibi şöyle bir yemek kaşığı yoğurt dökebilirsiniz. Sıra geldi baharatlarına. Bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kimyon, iki çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber. Bunda salça kullanmayacağım arkadaşlar. Tavada pişireceğimden dolayı e, ne yapar? Yapışma yapar. Şöyle bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber atıyorum. Sıra geldi yağını atmaya. E, bu tür e, terbiyelerde en sağlıklı olanı zeytinyağı. Zeytinyağı dondukça ne yapar? Ürüne nüfuz eder. Yarım fincan da sıvı yağ boşalttık. Şöyle bir çırpalım. Yemek yapmak bu kadar basit. Hemen bunu bir kenara alayım. Burada tavuğumuz var. Kemiksiz piliç but. Şöyle bakıyoruz. Eğer e, kalınsa açacağız. Kalın değilse dokunmayacağız. Örnek olarak şunu göstereyim. Şuradan şöyle hafiften bir açabiliriz. Piliç butları terbiyemizin içine atıyoruz. Her tarafına değecek şekilde ovalaya ovalaya iyice bir yoğuruyoruz. Terbiyemiz hazır. Hemen buna bir streç çekeceğiz. Ortalama bunu yarım saat bekleteceğiz. Biz o arada patatesini yapacağız. Tabii ki isterseniz bir günde bekletin. Ne kadar çok beklerse o kadar güzel olur, daha çabuk pişer. Arkadaşlar e, tavuklarımız terbiyede beklerken biz şimdi ona patates püresi yapacağız. Patates püresi yaparken de patatesleri çok ufak doğramayalım, iri doğrayalım. E, sebebi de çok çabuk içine su alır. İstediğimiz gibi püre çıkmaz. Hesaplarken de kişi başına en az üç yüz gramdan patates hesaplayın. Hem de soyulmuş hesaplayın. Çünkü püre e, o kadar göründüğü gibi bereketli olmuyor. Ya da şöyle diyelim. Kişi başına iki tane orta boy patates hesaplayın. Ki mahcup düşmeyin. Şöyle elimde üç su bardağı su var. Onu da ilave ediyorum. Üzerini geçecek kadar arkadaşlar. Çok fazla suyu abartmaya gerek yok. E zaten su fazla gelirse fazlasını süzüp atacağız. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızı yaktık. E, orta ateşe aldık. Üzerine bir kapak kapatıyoruz. Ortalama pişme süresi yarım saat arkadaşlar. Tam saatini ben size söyleyeceğim. E, bu piştikten sonra tavuk işine geçeceğiz. Arkadaşlar ocağa vural tam otuz beş dakika oldu. Şöyle bir kontrol ediyoruz. Görüyor musunuz? Dağılıyor. Ee, hemen bunun suyunu süzeceğiz. Aşamada e, patatesimize yağ, süt kesinlikle ilave etmeyeceğiz. Sadece tuz atacağız. E, tuz da silme bir tatlı kaşığı.
Biz buna e, ilk aşamada süt veya yağ ilave etmiş olsak püre haline gelmez, istediğimiz gibi dağılmaz. Ezdikten sonra onları ilave edeceğiz. Elinizde püre ezeceği yoksa bunu çatalla da yapabilirsiniz. Hemen içine elinizde sıvı yağ, tereyağı hangisi varsa ondan ilave ediyoruz. Hangi yağ varsa hiç fark etmez arkadaşlar. Ben e, yarım kibrit kutusu büyüklüğünde bir tereyağı ilave ettim. E, bundaki en önemli detay, en önemli püf noktası içine ilave edeceğiniz süt arkadaşlar. Sütü fazla ilave ettiğiniz zaman bir daha bunu istediğiniz yoğunluğa getiremezsiniz. Ocağın altını yaktım, en kısa dereceyle getirdim. Şöyle gördüğünüz gibi elimde sadece bir fincan süt var. Onun yarısını boşaltıyorum. Şöyle yemek kaşığını alayım, daha güzel bir kıvamını ayarlayayım. Şöyle aldığınız zaman küt gibi kalmayacak. Hafiften bir yumuşak kıvam olacak. Bir fincan sütün tamamını ilave ettim. Yani patates püresi kesinlikle akıcı kıvamda olmayacak. Hafiften yumuşak bir kıvamda olacak. Üzerine bir streç çekeceğiz. Streç çektikten sonra iki saat, üç saat bunda bozulma olmaz, sertleşme olmaz. Tavuğunu kızartmaya geçiyoruz. Arkadaşlar e, püremizi hazırladık. Püremizi bekliyor. E, ben bu tavuğun terbiyesini e, tavuğa göre yaptım. İster tavada, ister mühür tavasında e, yapabilirsiniz. Şöyle baktığımız zaman da elimizin ortası hafiften ısınacak, yanmayacak. E, sebebi de birden çok yüksek ateş atmayacağız. E, arkadaşlar şöyle dokunduğumuz zaman tavuk kendini bırakmıyorsa ellemeyeceğiz. Tavuk dokunduğumuz zaman kendini bırakması lazım. Tavuğu attığımız gibi mühür tavası soğudu. Hemen yüksek ateşe getiriyorum. Şöyle baktığımız zaman tavuklar kendini bırakmış olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tavuklar kendini bırakmış. Tavukların hepsini çevirdik. Daha sonra bir tur daha çevireceğiz. Arkadaşlar çevirdikten sonra ortalama saate bakıyorum. Saati vurdum, üç dakika geçti. Öbür taraflarını çeviriyoruz. Yani size şöyle söyleyeyim. İki tarafını dörder dakika pişireceğiz.
Arkadaşlar tavukları çevire çevire pişirdik. Şöyle bakın. Hepsi nar gibi oldu. Tavuklarımız hazır. Sunum tarafına geçiyoruz. Hemen şöyle yemeğimizi bir sunalım. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapar. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Kesinlikle sizi mahcup düşürmez. Şöyle bir gösterelim. Sayfamda bin sekiz yüzün üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Afiyet olsun.